Kanala abone olmayı unutmayın. Hepinize tekrardan selamünaleyküm arkadaşlar. Yine çok eğlenceli bir video ile tekrardan karşınızdayım. Arkadaşlar bugün evde e, nasıl kula, e, mikrofon yapabileceğinizi göstereceğim. Malzemelerimiz yani bedava gibi bir şey. Bir tane makas zaten hepimizin evinde vardır. Bir tane de kulaklık var arkadaşlar. E, isterseniz hemen başlayalım. Şöyle e, kulaklığın şu gördüğünüz kulakçıklar var ya. Şuradan itibaren bunu kesiyoruz arkadaşlar. Şuradan makasla keseceğiz. Gördüğünüz gibi şuradan kesiyoruz. Evet, kestik. Gördüğünüz gibi e, sadece şurası kaldı. Burası zaten bizim telefon takmamıza yardımcı olacak şey. E, bir tane de şu gördüğünüz bu mikrofon sesi kaydeden bölüm. Bir tane de bu var arkadaşlar. E, hemen isterseniz şöyle bir arkadaşlar e, şey o zaman bir deneyelim testi. Şimdi yalancı olmayalım. E, gördüğünüz gibi taktık ve bundan buna konuşacağız. Yani mesela içinizden geçireceksiniz, konuşacaksınız. Hemen e, e, deneyelim isterseniz. Videoyu başlatıyorum. Merhaba arkadaşlar, merhaba arkadaşlar. Şimdi izleyelim arkadaşlar videomuzu. Bakalım.
Merhaba arkadaşlar, merhaba arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi ses daha
Merhaba arkadaşlar, merhaba arkadaşlar.
ses daha böyle yankılı, daha güzel çıkmış gördüğünüz gibi. Ee, benim hoşuma gitti arkadaşlar. Bunu yapabilirsiniz evde. Yani bence işe yarar bir şey. Yani herkesin kullanması gereken bir şey. Özellikle de hani ucuz maliyetli olduğu için dışarıda video çekerken falan içinizden bunu sokup kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ee, videomuz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.